Herkese merhabalar. Kerkenes tarafından garip konuşmalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun çok yüksek olduğunu, faizlerin hemen öyle hızlı bir şekilde indirilmemesi gerektiğini, hatta FED Başkan Yardımcısının planlar doğru gitmiyor kelimeleri değil mi? Adam aynen söyledi. Ya dedi biz dedi enflasyonda dedi kalıcı bir iyileşme görmüyoruz. Biz dedi nasıl faiz indireceğize getirdi. Yani bu ons gümüşte, ons altında baksanıza hocam ya. 28 dolarlardan 32 dolarlara kadar tırmandı. Dinlendirecekler. Öyle biraz hafiften geri çekecekler. Ons altında keza öyle. Ons gümüşte 32'yi görmüş. Bırakın bir 30 dolarlara yaklaşsın. Şimdi ben fiziki piyasaları anlatıyorum. Ekranda işlem yapanlarla ilgili bir şey görmediğim için gerçeklere odaklanın diyoruz ya. Yani bu yurt dışında ons tarafında işlem yapanlar için bir trade fırsatı olabilir. Türkiye Cumhuriyeti'nde gümüşü ya bankadan alıyorsun ya fiziki gerçeğini alıyorsun. Biz gerçeğini takip ediyoruz. Gerçeğinin elde tutulması gerektiğini, ekrandan yapılan işlemlerin pek bir kıymet harbiyesi aslında olmadığını, al satlardaki makasların hala aynı şekilde devam ettiği, Sayın Mehmet Şimşek'in geldiği dönemden bugüne kadar tam bir serbest piyasa ekonomisine döneceğimiz <laughs> konuşulurken kiralarda %25 artışın üstüne çıkılmamasının ne kadar yanlış olduğunu duyuyoruz. Dolara da müdahale etmiyorlarmış ama eğer ben olmasam diyor, dolar diyor 27'lere, 28'lere, 29'lara geri çekilir diyor. Alımlarımız da bu şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar olayı kısaca özetleyelim. Biliyorum benimle sohbet tadında videolar istiyorsunuz ama hayat çok acımasız. Şimdi lagaluga yapmayalım. Gerçek neyse onu anlatalım. Ne görüyorsak söyleyelim. Ondan sonra dediklerimiz olsun. Siz ondan sonra beğenin. Şimdi Amerika Birleşik Devletler tarafında, Birleşik Devletler'de enflasyonun çok yukarıda olduğu ve buna bağlı olarak faiz indirimlerinin Haziran ayında acaba, bakın Haziran ayında ne diyoruz? Euro bölgesi, Avrupa Birliği Merkez Bankası ilk faiz indirimini yapacak. Ardından İngiltere Merkez Bankası faiz indirimi yapacak. Bu Haziran'da fiyatlandı. Piyasa bunu satın aldı. Federal Reserve'ün Haziran ayında faiz indirimi değil, kıymetli metaller, metalar, işte gıda tarafında işte aklınıza gelecek her şey. Emtia dediğinizin içinde pirinç var, bulgur var değil mi? Arpa var yani. Bunları da biraz baskılayacaklar. Bir alım fırsatı diyorsunuz ya. Bakın size bir alım fırsatı doğabilir. Bugüne kadar hiç gümüş alamayan, işte altına ağırlıklı yatırım yapan sonuçta ya işte bir gerçek benim elimde dursun.
Ben hiç hayatımda gerçek bir metal görmedim. Hep bankadan işlem yapıyorum diyenler var ya, bunlar için bir fiziki alım fırsatı doğabilir. Ons gümüş 32'lere gelmiş, işte çok volatil, 31 olabilir, 30 dolara gelebilir. Hazırda dolar 31 lira seviyelerinin hemen üstünde dururken 32'lerde bir alım fırsatı. Yani hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Bu metal piyasalarında hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Zaten fırsatlar bitse biz anlatacak bir şey bulmayız. Bakın düşüşleri de önceden söylüyoruz. Yükseliş gelmeden de şu tarihlerde bir kısa ralli olacak diyoruz. Siz de bir beğeni atıyorsunuz. Anlatabildim mi hocam? Baskılama, FED Başkanı, FED başkanlarının söylemleri, kerkenez muhabbetleri bir baskıya neden olacak ama bunlar 1 dolarlık, 2 dolarlık aşağı yönlü hareketler yurt içinde doların sabit kalmasına bağlı olarak fiziki piyasalarda indirimli tekrardan toplama dönemleri. Kademeli alımlara devam edin, acele etmeyin, panik yapmayın, bir şey çok sonsuza kadar uçmaz, sonsuza kadar düşmez. Tamam mı arkadaşlar? Ons altın 2400 doların aşağısına sarkabilir. Hiç umurumda değil. Biraz daha düşerse dolar da hazır sabitken Ağustos'a kadar herhangi bir hareket olmayacak çünkü. Ağustos'tan sonra yazın ortalarının artık geçtiği, yazın kızgınlığının böyle hafiflediği, böyle Eylül'e göz kırptığı dönemlere gelmeden Ağustos'un ortalarından sonra ne olur arkadaşlar? Yabancılar çıkar, işte dolar kuru yukarı gider. Gene borsalarda ralli yapan bizim müstakbel şeyimiz var. <laughs> Bank of America. O da 38-39 civarında yıl sonu bir dolar tahmininde bulunuyor. Biz de 45 üstünde ısrar ediyoruz. 45 liranın daha çok daha üstüne gitmesi için mevcut ekonomi yönetiminin büyük hatalar yapması gerekiyor. Bu hatalardan en baştaki ne olabilir? Ben bekliyorum hocam bir faiz indirimi. O hatayla 45 liranın da üstüne çıkabilir. Ama şu anki senaryo ons altın ve ons gümüş üstünde <coughs> kıymetli metallerde hafiften geri çekilmeler. Ons gümüşün 30 doların altına düşme ihtimali düşük de olsa var. O 2 dolarlık yükselişi geri verip 31 doların aşağısında bir de FED Başkan Yardımcılarının bu sert söylemleri, Powell'ın konuşmaları, Amerikan Hazine Bakanı'nın yorumları, biz bu filmi çok gördük. Çünkü hiçbir emtia, hiçbir para birimi tepede görmüş olduğu rakamı unutmaz diye bir söz var. Buradan deklare edelim. Dolayısıyla ons gümüş 32, 33, 35 gidecek. İçeride daha doların bir hareketi yok. Madem uzun vadeli yatırımcısınız, döviz cinsi varlıklarınız dolar bu denli aşağılardayken bu seviyeleri görmüşse dolarda yukarı yönlü kıpırdamalar 2024 yılı içerisinde gelecek. Dolarda 40 liranın üstündeki rakamlar zaten ortalama rakamlar işte Merkez Bankası 38-39, İşte HSBC 38-41 bölgesi, işte Bank of America'da o şeylere katıldı. 38-39 diyor. Ya bugüne kadar içeride dışarıda hiçbir analist yıl sonu dolar TL tahmininde nokta atışı yapamamışsa o işte bize farz oluyor. Biz de hep onların verdiğinin üstünü veriyoruz ve geliyor. Bugüne kadar oldu 4 yıl boyunca. Bundan sonra da olacak. Çünkü neyin ne olduğunu biliyoruz. Biz bu piyasalarda bu filmleri çok gördük diyoruz. İşte dolar aşağı yönlü baskılanıyor. Yok 31 lira 86 kuruşta kapatacakmış. Yok 42'de kapatacakmış. Yok yok 38'de kapanacakmış. Bunların kafasında tek bir rakam var. Yıl sonu Amerikan doları 40 lira. Biz daha üstünü bekliyoruz. Dolayısıyla daha ilk çeyrek yeni bitti. <laughs> İkinci, üçüncü çeyrek var. İkinci çeyrek bittikten sonra şöyle bir havalar serine döndüğünde daha yaz gelmeden yaz sonunu öngörerek biz geleceğe bir ışık tutuyoruz, perspektif tutuyoruz, gelişmeleri anlatıyoruz. Amerika'da şu olmuş diyoruz, Ons'ta şu baskı olabilir diyoruz. Bunlar konuşmaya başladı. Bülbül korosu şu anda gidişattan hiç memnun değil. Onlarda resmi ve gerçek veriler var. Birleşik Devletler tarafında enflasyon had safhada, zaten anlatıyoruz. Faiz indirdiklerinde resesyon döngüsüne girme ihtimalleri kuvvetle muhtemel. Borsaları yukarı yönlü coşmuyor. Ons altın, ons gümüşte hareketlenme oluyor. Madem borsalarda aşağı yönlü hareket oluyorsa kripto tarafında bir el atalım. Ons altın, ons gümüşü aşağı çekelim. Ne dedik? Biz bu filmleri çok gördük. Dolayısıyla fiziki olarak elinde tutanlar ne altından ne gümüşten korkmasın, fiyatlamalarını yıl sonuna göre yapsın. Yatırım tavsiyesi değil, kendi düşüncem. Ons gümüşte 30 doların kıyılarına kadar aşağı yönlü bir hareket gelebilir. Zaten ilk hareket dün platinden geldi gece yarısı. Bir de FED Başkanı yardımcısı da konuşunca platindeki %2'lik 3'lük aşağı yönlü hareket illaki gümüşe yansar. Çünkü platindeki yukarı yönlü hareketler beni ilgilendirmiyor. Platinde sert bir geri çekilme oluyorsa gümüşte de ona benzer bir geri çekilme oluyor. İç piyasada dolar 32 liraya sabitlenmiş vaziyette. Tamamen onsa göre bir hareketlenme yapıyoruz. Bir miktar geri çekilmeler fiziki piyasalarda elinde bu metalleri tutanlar için Türkiye Cumhuriyeti piyasaları da bir anlam ifade etmese de çünkü onların fiyatları ekrana göre çok daha farklı yorumlanıyor. Gerçekte bunların fiyatları ciddi oranda düşmüyor. Dolar TL'de olduğu yerde sabitken eline hiç daha önce gümüş almayanlar bir fırsat yakalayacak. Ha hocam ben ekranda işlem yapıyorum. Ekranda alıp satıyorum. Hala bu işi nasıl beceriyorsun ben bilmiyorum. Sen satsan da zarardasın, alsan da zarardasın ekranda. Çok büyük makas var. Gram altında var.
Dolar TL'de var, Euro TL'de var, sterlin TL'de var. Gerçeği neyse aldığında tabii ki döviz cinsi varlıklar önceliğimiz, her şey olabilir. İnanırsınız inanmazsınız. Toprak bile döviz cinsi bir varlıktır ve yatırım aracıdır. Size derler bunlar para etmez. Güzel yerlere aldığında çok güzel yerlere gelir. 20 yıl bekliyorsun, 15 yıl bekliyorsun ama gelir. Gençken ufak paralarla mesela maddi durumu iyi olan arkadaşlar hafta sonları şöyle Beşiktaş'ta bilmem ne de orada burada yanlayacağını bir gecede harcadığı parayla bir toprak alsa 10 sene 15 sene sonra kendisini belki de hayatını garantiye alacak bir yatırım yapmış olacak. Tabii gençliğinde insanlar hatalar yapıyor hocam. Biz de yaptık. Bizim aklımızda 40'ımızdan sonra başımıza geldi. 3 sene 5 sene 40'ımızdan sonra başımıza geldikten sonra da kanal açtık. Kendi gördüğümüz değerleri, hayatın ne kadar acımasız olduğunu, işte altın, gümüş, platin piyasalarıdır, işte <laughs> şey. Şimdi bakın borsalarla ilgili size bir yorum yapayım. Ben bir ay kadar önce borsalarla ilgili bir yorum yaptım. Ama şu gram altın ve gram gümüşteki geri çekilmelerden fiziki tarafta işlem yapan, elinde bunu tutan insanlar sat desen de satmazlar. Zaten ben de sat kelimesini kullanmıyorum. Onsa bağlı bir miktar geri çekilme belki de bir alım fırsatı doğuracak. Bunu söylüyorum. Dolayısıyla benim dediklerimi iyi anlayın. Yıl sonu ben yüksek rakamlar bekliyorum. Gram altında 3500, 3300 ve üstündeki 3500 rakamına gitmemiz an meselesi gibi geliyor bana. Çünkü Federal Reserve ne kadar sıksa da Temmuz ayında bir faiz indirecek. Temmuz bittikten sonra ya Ağustos ya Eylül toplantısında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda ben faiz indirimi bekliyorum. Şu an itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın herhangi bir faiz artışı yapmayacağını da şahsen tahmin ediyorum. Ve bir faiz indirimi bekliyorum. Bunun iç piyasada etkileri olur, yukarı yönlü hareketler olur. Tabii bunlar Ağustos ayından sonraki gelişmeler. Ama işte fikrimizi beyan edelim. Hocam ne diyoruz? Umurumda değil. Ben uzun vadeli yatırımcıyım. Ben böyle düşünüyorum. Hoş faizle indirmeseler olduğu yerde sabit kalsın. Bir faiz artışı bana göre yapamayacaklar. Çünkü TL'nin ref değeri çok aşağıda. Zaten yurt dışından çok ciddi bir giriş var. Rezervleri 500-600 milyar dolar civarı olan bir Merkez Bankası edasında bu kadar yüklü girişinde kısa vadeli kazançlar ve ardından yaz sonuna doğru çıkışlarla doların yukarı gideceği, işte o 38-42 bölgelerde bir yere hedef koyuyorlar. Minimumda 45'e çektik biz de. Tamam mı arkadaşlar? Burayı anladınız. Dolayısıyla doları 40 civarında hesapladığında ons altın şu anda bakın bir miktar geri çekilecek. 2400'ün altında 2370, 2360 fark etmiyor. Biz ne dedik? 2300 doların üstünde kaldığı her an ve zaman 2268 üste 2280 üste 2300 ve üstünde kaldığı sürece 2268'e geldiğinde de 2300'ün üstünde kalacak ons bazında arkadaşlar, rahat olun dedik.
2400'ün üstüne attı. Gram altın iç piyasada ekranda şu anda işte an itibariyle 2510, 2515, 2400'ün altında tutuyorlardı. Bakın ekran piyasalarından bahsediyorum. Fiziki piyasalarda 2500'ü geçeli çok oldu. Fiziki piyasalarda 2580, 2550 seviyelerine kadar geri gelebilir ve bir alım fırsatı oluşturabilir. Dolayısıyla bunlar sadece geçici, kalıcı olan enflasyon, enflasyona bağlı olarak iç piyasanın durması, Birleşik Devletler'de bankaların sıkıntıya girmesi, bankaların batması vesaire vesaire. Dolayısıyla bir faiz indirimi, bir şanslarını deneyecekler. Bakalım Nasdaq vesaire kopacak mı? Yoksa küreselde borsa sisteminde bir sıkıntıya neden olmadan önce Amerika'daki resesyon, Avrupa'ya yansıması vesaire. Bakın yine söylüyorum, iç piyasada bir ay önce ne dedik? BIST 100 11.000 11.800 aralığına kadar sorunsuz gidecek. Ara ara dinlenecek. 2 aylık süre kaldı. 1 aylık süresi geçti. Bunlar vadelerini 3 aylık KKM usulü TL'ye döndürüyorlar ve dolarla kur garantisi almışlar. Dolayısıyla 33 liranın hemen altında veya 33.10, 33.20 bölgelerinde borsadan, fonlardan, bilmem neden giriş olacak. Dolayısıyla borsa içeride yürüyecek arkadaşlar. Doğru hisse, doğru şirket, sıkıntı yok. Bir masa iki sandalye, sıkıntı büyük. Şimdi onlar yürümeyecek. Hani büyük şirketler, büyük gemiler, işte gıda sektöründe olsun değil mi? Bu şekilde yani. Ben bunların analizini, yorumunu yaptım. Borsada da endeks bazında bir sıkıntı görmüyorum. 12 binlere kadar gidebilir. 11.500'den sonra bakacağız. Hızlı bir gidiş olursa, sert kopuşlar şeklinde ki ben öyle bir şey beklemiyorum. Ağustos ayına kadar 12 binleri görme ihtimalimiz kuvvetli. Burada da hani diyoruz ya, metallerde Çin'i taklit edin, uygun fiyatlarda toplayın, yükselsin, düştüğünde satmayın. O zaten gene bir ortalama size alım fırsatı verecek. Kademeli alımlarınıza devam edin ve altından, gümüşten, kıymetli metallerden korkmayın. Çünkü Amerika Merkez Bankası bir faiz indirecek 2 ay içinde işte. Haziran'da değilse Temmuz'da, Haziran'da Avrupa bölgesi. Dolayısıyla dolar endeksine de takılmayın. Orada işte aşağı yönlü hareketler falan senin iç yapısal sorunlar. Makyajla düzeltilmiş vaziyette. Yabancıların çıkışıyla kur baskısı vesaire dolar yukarıya gidecek. 3500 rakamını 1 gram altında biz bulacağız. Korktum. Buraya kadar mikrofonsuz mu konuştum diye. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben gördüğüm resmi size aktardım. Gerisi sizin işiniz. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil.
Ons gümüş, ons altında dediğim rakamlara dikkat edin. Bir miktar daha aşağı gelebilir. İç piyasada dolar sabit. Dolayısıyla bir alım fırsatı işte elde tutmak için, gözüyle görmek için bir insanın fiziki metallere yanaşması alım fırsatlarıyla doğacaktır. Borsada dediğimiz gibi 11.700-11.800'e kadar herhangi bir sıkıntı yok. 1,5-2 ay boyunca bu şekilde devam edecek. İlk bir ayı gitti. Haziran, Temmuz, Ağustos'un 15'inden sonra dediğim senaryoyu geçiyoruz. Burada yukarı yönlü hareketler, içeriden borsadan çıkış bekliyorum yabancı tarafında kısa vadeli. 3 aylıktan 1 ay, 2 aylığa düştü. Bunların karları, garantileri ve kurda sabitlik. Bunlar yüklü karlarını alıp düşük kurdan tekrardan dolara geçip çıkmaya başladıkça içeride de dolar TL'nin basınç kapağını açacaklar. Benim yorum, analizim şu an için bu şekilde. Size 3 aylık bir perspektif sunmaya çalıştım bu 15-16 dakikalık süre içerisinde. Böyle görüyorum, böyle düşünüyorum. İlla ki de bir alım fırsatı gram altında gelecek diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Benim videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.